Antalya'da ikinci kez üst üste Büyükşehir Belediye Başkanı seçilerek bir ilke imza atan Muhittin Böcek, mazbatasını aldıktan sonra Büyükşehir Belediyesi önünde göreve başlama töreni düzenledi. Törene C H P İl Başkanı Nail Kamacı, Parti Meclis Üyesi Şengül Yeşildal, Yüksek Disiplin Kurulu Üyesi Deniz Demiröz, C H P Antalya Milletvekilleri Aliye Coşar, Cavit Arı, Mustafa Erdem, Sururi Çorabatır, C H P İlçe Belediye Başkanları, C H P İlçe Başkanları ve çok sayıda vatandaşla belediye personeli katıldı. Alanı dolduran vatandaşlar ellerinde Türk bayraklarıyla büyük coşku yaşadı. Vatandaşların sevgi gösterisiyle karşıladığı Böcek, herkesin başkanı sloganlarıyla alkışlar eşliğinde Antalyalıları selamladı. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, elde ettikleri seçim başarısıyla bugüne kadar görülmemiş bir destan yazdıklarının altını çizdi.
yirmi altı Ocak'ta adaylığımı açıklayan Genel Başkanım Sayın Özgür Özel'e, il başkanıma, parti meclis üyelerime, milletvekillerimize ilk günden bugüne kadar on dokuz ilçemiz ve dokuz yüz on üç mahallemizde gece gündüz demeden koşan Cumhuriyet Halk Partili yoldaşlarıma, sandıkları namusu gibi koruyan kardeşlerimize, gençlerimize, kadınlarımıza, başkanlarımıza, gönüllülerimize, yörük kardeşlerime, ayrıca Antalya İttifakı'nda destek olan tüm siyasi partilerimize, seçim sürecinde görev yapan tüm kamu kurum, kuruluş ve kişilere, bize inanan, güvenen tüm vatandaşlarımıza sonsuz teşekkürler. Bundan sonra da oy veren vermeyen bütün Antalyalıların emrinde olacağım. Daha önce de söylediğim gibi siz bana yeniden aşık olduğum Antalya'ma hizmet etme görevini bahşettiniz. Antalya'nın bağrında doğup büyüyen ben, sizden biri olduğumu da, koltukların ve makamların geçici olduğunu da, bana verdiğiniz sorumluluğun değerini de hiç unutmadım. Memleketime ve vatanımın hiçbir köşesinde başımı öne eğdirecek bir yanlışa imza atmadım. Attığım her adımı sizlere duyduğum sorumluluk, memleketime ve vatanıma olan sevdamla attım. Gücümü hep sizlerden aldım. Gücümü hep sevgiden aldım. Gücümü her şeyimizi borçlu olduğumuz Cumhuriyet'ten ve Atatürk'ten aldım.
Bu seçimi ne kazandı biliyor musunuz? Beş yıl önce göreve geldiğimde ilk işimiz olarak yaptığımız, arkamdaki tabelaya eklediğimiz Türkiye Cumhuriyeti kazandı. Tanıdığınız, bildiğiniz, Torosların evladı dediğiniz köylü çocuğu Muhittin Böcek'i bugünlere getiren Türkiye Cumhuriyeti kazandı. Bu seçimi demokrasi kazandı. Sevgili yol arkadaşlarım, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Başkan Böcek konuşmasının ardından İl Başkanı Nail Kamacı, milletvekilleri ve ilçe belediye başkanları ile birlikte halkı selamladı. Başkan Böcek daha sonra belediyede tebrikleri kabul etti.